Bir zamanlar, ünlü bir krallığın sakinleri, güzel ve büyülü bir ormanda yaşayan bir prens olduğunu duyduklarında çok mutlu olurlardı. Ancak bir gün, prens ansızın kayboldu ve hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Krallık, prensin kayboluşunu büyük bir hüzünle karşıladı ve onu bulmak için arayışa başladı. Prens, kaybolduğu anda kendini derin ve gizemli bir ormanda buldu. Ormanın ağaçları, masalsı renklerde parlayan yapraklarla kaplıydı ve her köşede farklı bir sır saklıydı. Prens, ormanda kaybolmadan önce krallığının güvenli sınırlarını hiç terk etmemişti. Bu yüzden bu büyülü yerler ona tamamen yabancıydı. Ancak onun cesur bir ruha ve maceraperest bir zihni vardı. Prens, kendisini bulduğu bu gizemli ormanda maceraya atılmaya karar verdi. Yold. Sonunda, prens büyülü ormanda bir kaleye ulaştı. Kale sihirli duvarlarla çevriliydi ve içindeki atmosfer, büyülü bir aura ile doluydu. Prens, kaleyi keşfederken, gerçek kimliğini ve krallığına dönme arzusunu yeniden kazandı. Ancak bu kez, prens artık bir krallığın değil, bir liderin gücüne sahipti. İçindeki cesaret ve iyilik, ona prens olmanın ötesinde bir kimlik vermişti. Kraliyetin ve halkının gözlerinin önünde, prens kayıp olarak kabul edilmedi. Onun geri dönüşü, krallığına umut ve mutluluk getirdi. Prens, büyülü ormandaki macerasının getirdiği bilgelikle, krallığını daha adil ve barışçıl bir yer haline getirmeye kararlıydı.